Ve geldik Almanya'nın başkenti Berlin'e. yirmi iki Ekim Çarşamba günü Berlin'in o meşhur gri, puslu havası yine üzerimizde mi yoksa güneş yüzünü gösterecek mi? Hemen Wunderground ve Yandex hava durumu verilerini karşıma açtım. Berlin için bugün pek de iç açıcı bir tablo yok maalesef. Günün en yüksek sıcaklığı sadece on iki derece. Gece ise sıcaklık altı dereceye kadar düşüyor. Ama asıl mesele şu, hissedilen sıcaklık da altı derece. Yani hava gün boyu, öğlen bile altı dereceymiş gibi hissettirecek. Bunun en büyük nedeni nem. Nem oranı yüzde seksen beş gibi çok yüksek bir seviyede. Bu da o serin havanın iliklerinize kadar işlemesine neden oluyor. Üstüne bir de rüzgar var. Güney yönlerden saatte on yedi on sekiz kilometre hızla esen bir rüzgar bu soğuğu daha da keskin hale getiriyor. Peki yağmur var mı? Evet, günün büyük bölümünde aralıklı yağmur geçişleri bekleniyor. Hani o Berlin'e has, sürekli çiseleyen, bir türlü durmayan yağmur var ya, tam olarak ondan. Brandenburg kapısının orada veya Kreuzberg'de gezecek olanlar şemsiyenizi ve yağmurluğunuzu sakın yanınızdan ayırmayın. Spree Nehri üzerinde tekne turu yapmayı düşünenler varsa pek tavsiye etmem. Kısacası Berlin bugün tipik bir sonbahar gününü yaşıyor. Serin, nemli, rüzgarlı ve yağışlı.